Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Arkadaşlar biz sizinle şimdi ne oynayacağız? Soğuk sıcak oynayacağız. Arkadaşlar böyle bir kovamız var. Kovamızın içinde üç tane saklayacağımız bir şeyler bir şeyler var. Bir tane top, bir tane salatalık, bir tane de çilek var arkadaşlar.
Salatalık değil o.
Salatalık çocuğum. Bak.
Hayır, salatalık öyle olmaz.
Salatalık.
Hayır.
Salatalık mı değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar salatalık değil bu biber.
Mısır.
Çünkü burasında şey var. Salatalık bizde var. Salatalık buna benziyor mu? Benzemiyor.
Salatalık diyenler yoruma yazsın, biber diyenler yoruma yazsın.
Biber diyen, biber diyenler Asel yazsın. Züm, e, neydi?
<laughs>
Salatalık yazanlar da zümrüt yazsın.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları saklayacağım. Şimdi Kumsal Ada'yla Asel Duru'yu dışarı çıkaracağım.
Bununla da. Bununla da ya.
Hayır, onlar sonra, tamam mı?
Biz pembe bekleyelim.
Şimdi ben bunları saklayacağım. Sonra çağıracağım kızları.
Biz de pembe bekleyelim ya da bak.
Gelecekler. Bakalım bulabilecekler mi? Ben onlara soğuk sıcak diyeceğim. Hangisi önce bulacak bakalım. Kumsal Ada bunları sonra yapacağız, tamam mı? Şimdi bunları saklayacağız.
Ne yapacağız?
Aa, kırılmış bu, gördün mü?
Ne oldu? Yok.
Gerçekten bak.
Hayır bu senin.
Bu kırılmış, bu dökülür. Bunu bir koyalım.
Arkadaşlar.
Bak kırıldı, gördün mü?
Arkadaşlara göster.
Kırıldı, tamam.
Başta.
Evet, oyunumuza dönelim.
Kalbim kırıldı.
Evet, şimdi oyunumuza dönelim. Bunu bırakıyoruz çünkü bu kırılmış, tamam mı kızım?
Hadi onu da bırak.
Ne? Hadi gel şimdi Kumsal Ada.
Evet.
Siz dışarı çıkın. Ben şimdi bunları saklayacağım, tamam mı? Evet. Kapıyı da kapatalım. Evet arkadaşlar. Siz göreceksiniz şimdi ben nereye saklayacağım. Çileği alalım. Önce çileği alalım. Arkadaşlar çileği pencerenin önüne saklayalım. Şöyle. Onu buraya sakladık. Tamam, bu burada. İki tane daha var. Salatalık mı biber mi arkadaşlar? Kararsız kaldık. Bunu alalım. Bunu şöyle şuraya saklayalım. Hı, bu böyle. Top kaldı. Topu topu da şöyle şuraya atalım. Hayır gelmeyin. Olmadı daha.
Ne zaman gelecek?
Saklayınca. Daha olmadı. Olmadı.
Oldu mu?
Evet arkadaşlar çağırıyorum. Gelin. Yavaş, ne yapıyorsunuz? O <laughs> Ney nerede ben bilmiyorum.
Nerede?
<laughs> Buz gibisiniz. O sıcacık. Asel bir tane buldu. Daha iki tane var. Tamam ağlama, daha iki tane var. Hadi Kumsal da iki tane var daha. Asel yavaş kızım, dur bir. Kardeşin de bulsun. Soğuksunuz. Buz gibisiniz. Hadi sen de bul Kumsal da. Buz gibisiniz. Buz gibi. Ada sen de buz gibisin, orada değil.
Ben?
Asel sen de buz gibisin.
Nerede? Ya sen burada değilsin.
Ben bilmem. Hayır. Asel oralarda hiç yok. Ben oraya <laughs> çıkmadım bir kere. Buz gibisin. Kumsal'a da hadi sen de bul.
Ya.
İkiniz de sıcak. Ilık.
Adam senin için buldum.
Asel Duru buldu. Kumsal Ada'ya verdi. Evet. Tam son bir tane kaldı arkadaşlar. Şimdi onu bulacaklar. Bakalım neredeler.
Ay mısır.
Mısır mı?
Evet.
Arkadaşlar evet, şimdi de Kumsal'da mısır dedi. Salatalık mı, mısır mı, biber mi? Biz bilemedik. Siz yorumlara yazın lütfen. Ne yapıyorsunuz? Hey. <laughs> Buz gibisiniz, buz gibisiniz. Oralarda çok soğuk.
Aa, nerede?
Vallahi çok soğuk.
Ee, mısır.
Ben karışmam. Mısır değil o, salatalık.
Seni arayacağım.
Bende de değil.
<laughs> Sen ne girdin?
<laughs> O, o bende de değil. O. <laughs> Bende değil. Hadi bakalım soğuk. Hadi son bir tane kaldı. Hadi ben biraz da şuraya oturayım. Son bir tane kaldı.
Ya ben bulacağım.
Çok sıcaksınız.
Ben bulacağım.
Sanırım buldunuz. <laughs>
Ben bulacağım.
Bak bakalım Kumsal'a. Kumsal'a da buldu. <laughs>
Anne bir tane daha olur.
Tamam hadi bir kere daha saklayalım. Saklayalım mı?
Bir tane bir şey daha.
Bir tane saklayacağım. Hayır, şimdi bir tane saklayacağım.
Hayır bir tane.
Çok zor yere saklayacağım. Onu bulacaksınız.
At onu da. Hadi yerimize gidelim.
Hayır.
Hayır ben saklayacağım.
Sen mi saklayacaksın? O zaman Asel'i dışarı çıkaralım.
Evet.
Çık Asel. Kumsal'da saklayacak. Hadi çık Asel.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapatmayın.
Hayır, kapat.
Mutfaktayım ben zaten.
Tamam git hadi. Sakla çabuk. Bir tane sakla. Bir tane.
Ama nasıl da saklayayım?
Tamam sakla hadi çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Şurada saklayayım.
Tamam çabuk çabuk çabuk.
Oldu mu?
Hayır. Aferin Kumsal'a da. Hadi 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 hadi. Olmadı ya. Gelme sakın. Çabuk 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 çabuk.
Ne zaman
Birazdan. Çabuk yavaş.
Hadi
<laughs> Çabuk. Bitti mi? Bitti mi kumsalda?
Evet.
Tamam, gelebilirsin Asel Duru.
Cik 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 koş koş cik cik cik.
Ne? Asel Duru ne çabuk buldun?
Ya, ya ben bulacağım.
Hayır, sen sakladın ya, Asel Duru bulacak.
Cik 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 koş koş.
Bak Asel Duru bak buluyor bak.
Cik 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 koş koş.
Asel Duru buluyor. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Hadi Asel Duru. Ne oldu?
Cik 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 koş koş cik cik cik.
Bir şey söyleyeceğim. Oyun oynarken böyle şeyler olabiliyor ya. Değil mi kızım?
Cik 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 koş koş koş.
Tamam. Soğuksun. Soğuksun Asel Duru.
Ben, ben buldum mısırı.
Evet anneciğim. Evet, biz hala mısır, salatalık, biber gidiyoruz. Evet, kumsala da buldu. <laughs>
Hadi.
Evet. Soğuk sıcak oynadık arkadaşlar. Dur mu kızım?
Prenses prenses. Ben de saklayayım ne olur.
Hayır, tamam. Hayır.
Ay, ay, kapat.
Tamam, sen de sonra sakla, tamam mı? Sen de sonra sakla. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Yorumlara bizi sevdiğinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.